Bu ne şimdi?
Abi şimdi baştan söyleyeyim, 14 kişi var bak. <laughs> 14. olursak haberin olsun.
Bu ne lan şimdi? Hariho, hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Uzun zamandır Build Battle yapmıyorduk Cem'le beraber. Lan niye yapmıyoruz dedik. Böyle bir soru sorduk kendimize ve de yapmaya başladık. Şu anda hoş geldin Cem diyorum. Neredesin abi?
Evet, buradayım abi. Nasılsın?
Evet, burada. İyiyim. Sen nasılsın abi?
<laughs> Ben de iyiyim abi.
Evet, The Sun.
Ne seçiyoruz?
Sun'ı da The Sun diye yazmışlar. Gazete mi yapacağız oğlum The Sun gazetesini?
Bak yine kardan adam seçiyorlar abi.
Amerikan futbolu.
Başka bir şey seç. The Sun ne ya? The Sun ne abi?
Amerikan futbolunu seçtim lan.
Tamam, Amerikan futbolu yapalım.
The Sun. Sanki 10 tane Sun var. Bizim bildiğimiz
Abi
Sun mı yapacağız şimdi ben?
hayda. Abi The Sun'ı nasıl yapalım biz?
The Sun ne oğlum? Çinli adam ismi gibi. The Sun.
<laughs>
Japon daha doğrusu.
O zaman yerleri ne yapalım?
Hayvan gibi efsanevi bir BBC klasiği. O ne demekse bilmiyorum da. Türünden bir Sun yapsak. Güneş sistemini yapalım abi.
Benim aklıma...
Gece yap. Güneş sistemini yapıp tamam mı?
Aa doğru lan.
Etrafına 8 tane gezegen dizelim. Maalesef Plüto'yu gezegen olarak sayamıyoruz artık. 9. Hemen abi hemen.
Şey o zaman yerleri ne yapalım abi yerleri?
Abi yerleri en son, yerler boş, uzayda olduğumuz için yerler boş olsa da olur.
Ama
Siyah bir şey yaparız, tamam mı?
tamam, ben siyah yapıyorum. Siyah yün yapıyorum o zaman.
Şimdi parlayan güneş için lan sanat güneşimiz Zeki Müren'i mi yapsak acaba?
Glowstone. Glowstone.
<laughs>
Zeki. <laughs>
Bizim şu Volkan muhabbeti gibi.
Güzel.
<laughs>
<laughs> Aynen aynen.
Dertli gönüllere giren işte benim Zeki Müren. Burada da Zeki Müren'i rahmetle anıyoruz. Evet.
Aynen. Abi şimdi The Sun olarak
Ben severim ya Zeki Müren'i açıkçası. Var ya yani.
bunu bence büyütmeyelim ya. Çünkü sığmaz diğer gezegenler. Ne dersin?
Ama sana da benzemiyor abi artı gibi olunca. Yuvarlak yapalım en azından biraz.
Tamam. Dur.
Hani Sun zaten şey olarak hani ölçek olarak diğer gezegenlerden binlerce kat daha büyük ya yani.
Gitti şu an.
Diğer gezegenler etrafında nokta gibi bir şey olacak yani.
Tabii orası öyle de. Dur o zaman şöyle yapalım.
Abi bunu kırmızı bu renkten mi yapsak yoksa kırmızı bir şey mi yapsak? Hani sarı gibi.
Yok bu parlıyor ya o yüzden abi. Bence bu olsun.
Dur bakayım lan.
Güneş sistemi çok güzel fikir. Bununla birinci olmamız lazım ya. Olalım bence. Şimdi Merkür dediğimiz gezegen benim bildiğim üzere koyu kırmızı bir şey.
Bunu böyle sivri mi olacak tepesi falan?
Olmasın mı abi?
Ya
Nasıl yapabiliriz yuvarlak şekilde?
ya. Bir kat daha büyütelim abi şunu şöyle. Ha bir dakika dur dur dur. Şöyle oluyor tamam. Dur dur şöyle oldu tamam. Tamam biraz daha yuvarlak oldu şimdi.
Şu ucunu kıralım mı?
Ha yok ucu lazım aslında da. Ucu biraz daha kalın olsaydı aslında. Tüh. Ama o zaman da ölçeğini büyütmek lazım tabii. Neyse bu fena değil ya.
Aynen. Abi Merkür <laughs> şu olsun mu? Şu Merkür oldu mu?
Tamam. Ben de Venüs'ü koyayım şimdi. O da mor gibi, lacivert gibi bir şeydi değil mi?
Tamam.
Yani Venüs açıkçası.
O da kırmızıydı aslında lan.
Abi bilmiyorum ya.
Ya kafaya göre yok, şu mavi dünya olsun ya. Şuraya dünyayı koydum abi ben. Koyamadım. Havada duruyor. Dünya havada durdu. Şahitleri var. Dur bakayım.
Şuradan <laughs> havada durduğum şahitlerim var. Bak ben yaptım abi, direkt oradan getirseydin ya.
Ana ekran boşaldı lan benim. Ha yok, boşalmamış. Bu ne?
Buradan çek abi böyle, buradan koy.
Ha tamam, iyi fikir.
Ya fikir <laughs> güzel de biz bunu uygulayamadık galiba.
Bunlar anlamayacak abi bunların yanlış şey olduğunu ha. Söylüyorum.
Nasıl yapsak abi? Düzeltebilir miyiz?
Yani kaç dakikamız var?
Yani bilemeyeceğim.
Ya şu güneş...
Abi Merkür,
Güneş, güneş, güneş.
Venüs,
Ben şu ileriye Jüpiter falan yapayım, o zaman belki anlarlar ya. Jüpiter'le Satürn'ü yapıyorum. Sen dünyayı falan ekle abi. Tamam mı?
Merkür, Venüs, Dünya, Mars'tayız abi. Mars dediğin zaten kızıl bir şey böyle. Kızıl gezegen dediğimiz.
Aha. Turuncu bas bir şey. Turuncuyu bas.
Aynen. Mars, Dünya, Mars.
Lan hepsini orada mı? Dönence mi oluyor burada? Ne oluyor? Orada bayağı bir kalabalıklaştı.
<laughs> Abi saçmaladım.
<laughs> Cem'den solar sistem dönenceleri. Şimdi ben bir Satürn yapayım şuraya.
Mars'ı yaptım abi. Hepsini yaptım ben. Sen Satürn'ü yap.
Satürn biraz daha büyük. Artı şeklinde yapayım mı Satürn'ü?
Halkalı yap, halkalı abi.
Halkalı da nasıl sığacak halkalı? Bir deneyelim bakalım.
<laughs>
Dünya kadar büyük, pardon şey kadar büyük bir şey olacak lan bu.
Ben de Jüpiter'i yapıyorum izninle.
İzin veriyorum, yap.
Jüpiter de hadi şu renkten olsun arkadaşlar. Ve Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn.
Uranüs'ü tabii Anus yapalım mı? <laughs> Yapalım lan. O klasik espridir ha.
Arkadaşlar bu arada benim gördüğüm üzere okullarda artık nedense böyle bilimsel şeyleri falan çok göstermiyorlar. Benim anlayamadığım bir şekilde ama.
Lan benim Satürn bayağı bir uzaklara doğru kaydı. Satürn artık sistemden çıkıyor. Attık onu sistemden. Oo, Jüpiter güzel oldu lan.
Yani umarım biliyorsunuzdur bu güneş sistemini falan filan, umarım öğretmişlerdir size.
Abi şu güneşi biraz daha büyütsek miydik ki ya? Kaç dakikamız kaldı?
Abi Jüpiter, Satürn, Uranüs yapalım bir tane.
2 dakikamız var.
Uranüs'ü de böyle açık bir renk yapalım.
Abi Uranüs'ü dediğim gibi yapalım mı?
Ben
Uranüs diyoruz nasıl olsa, devam. Neydi?
abi Plüto da yapalım, ben ona üzgün surat koyayım.
Tamam, ten rengi. Hangisiydi ya? İnsan yaptığımız.
Clay.
Hı. Ben Uranüs'ü yapıyorum şimdi. Seninki değil, merak etme yani benim. Mayanüs. <laughs>
<laughs> Oo. <laughs> Bir dakika lan, dünyayı daha güzel yapacağım ben. <laughs> İddialı bir cümle oldu.
Batsın bu dünya. Yeni dünya yaratın lan bana falan şeklinde.
Yeni dünya düzeni. Arkadaşlar mavili yeşilli bir dünyamız var. Gayet güzel bir güneş sistemimiz oldu.
Ya bu kadar küçük ölçekte şey yapmak zor oldu. Ben de şöyle bir şey yaptım ya.
<laughs>
Al sana Uranüs. Tamam.
Abi, bence onu silelim abi. Çünkü bilmiyorum.
Bilim mi?
<laughs> Çünkü bilim. Bak Plüto'ya da şey koydum. Üzgün surat koydum abi.
Pluto'ya şu köpek Pluto yapsaydık aslında Disney'deki.
<laughs>
Üzgün suratı nasıl koydun?
Tabelanın üstüne koydum abi.
Ha, tabelada.
Şöyle uzaktan bakınca hiçbir şey anlaşılmıyor.
Ha.
<laughs>
Bu lan oğlum ne yaptınız lan siz? Bu güneşe benzemiyor falan filan diyecekler bunlar şimdi de ne yapalım artık.
Ya yine abi bir şeylere benziyor, öyle düşünmek lazım.
Bakalım ne olacak. Bir de belki şans eseri birinci birinci oluyoruzdur. Bu ne şimdi?
Abi şimdi baştan söyleyeyim, 14 kişi var bak. <laughs> 14. olursak haberin olsun.
Bu ne lan şimdi? Ha, güneş tepedeymiş.
Bu The Sun ne ya?
Hay sizin yaptığınız.
Aa bak bu güzel.
Bu ne oğlum? Bunlar ne yapmışlar lan?
Bu bizim abi.
Ha, şaka yapıyorum biliyorum. <laughs>
<laughs>
Ya bak şu renk
That sun is tiny hadi lan.
Mars'ı falan iyi yapmışlar ama herifler ya.
Bunlar da mı solar sistem?
Okey dedim ben.
Lan al işte herkes.
Herkes solar sistem abi ama heriflerin güneşine baksana ne güzel olmuş ya. İçi yanıyor lan güneşin. Vay anasına, good, okay, good diyorum.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun güneş abla. Bu ne şimdi? Yazı yaz. Ah yazın. Kitap yazıyorsunuz. Mustafa diye biri yapmış zaten.
Geç. Ha, bu mu abi güneş?
Kusura bakmayın ben şeyciydim. <laughs> Neydi? Fen edebiyatta değildim. Ben güneş sistemini bilemiyorum. Bu ne? Boş mu? Ha, tepedeymiş güneş. Bu ne lan? Hayvanlar mayvanlar.
Bu da ne alaka abi şimdi?
Güneşi yapmışlar. Vakit kalmış. Lan ne yapalım? Yere hayvan döşeyelim. Pixel art birinci olacak. Bu kare güneş birinci olursa kapatıyorum oğlum.
Abi pixel artların hepsine süper poop ver.
Hayır şu kare güneş var ya. O kare güneş birinci olursa var ya. Bu ne lan? Güneş yere yapışmış.
Ulan aklıma bir şey geldi de söylemeyeceğim.
Bu ne oğlum?
Bu ne?
Su mu bu? Güneş yok bunun içinde.
Ya şu sarı şey güneş mi abi şimdi?
Anlamadım ki.
Bu ne ya?
Bunu adamlar en azından simetrik yapmış lan.
Ama yani bunu yaptım bitti mi abi?
Okey dedim buna. Bu ne şimdi? Yanıyor mu güneş? Güneş patlamış.
Güneş patlamaları zararlıdır arkadaşlar.
Tabii patlatmayın güneşi. Al işte.
Bu ne abi?
Bu mu birinci oldu abi?
Bu ne ki bu? Biz kaçıncı olduk? Sonuncu mu olduk? Nasıl bakıyorum?
Yok biz dördüncü olduk ya. Dördüncüyüz.
Fena değil gene de. Neyse en azından o saçma sapan kare güneş birinci olmadı yani.
Ama yani birinci de. Evet, o olsa ben yine rage atacaktım.
Evet. Cem bundan evvel yaptığımız videoda rage attı. Gidin izleyin arkadaşlar. Gözünüzü seveyim.
Yani oradaki haksız neyse şimdi konuşturmayın beni.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyoruz şimdi? Prison Cell, Bunny, Transformer, Dragon Egg, Doghouse.
Doghouse, Dragon Trans Bunny, Prison Cell.
Prison Cell dedim lan ben. İçine köylü möylü doldururuz.
<laughs> Prison Cell yapalım <laughs> aynen. En iç karartıcısı.
Herkes Bunny al işte. Ulan bıktık lan aynı şeyleri yapmaktan.
Ne kadar tatlısınız.
Bunny yapmadık mı abi daha evvelden?
Ne kadar hatırlamıyorum abi.
Ya sen tatlış bir şey yapmıştın ya böyle yerde oturuyor. Ben de kuyruğunu yapmıştım.
Abi biz bir sürü
Ben zaten ya kuyruk ya ondan sonra işte kafa falan filan öyle şeylerle uğraşıyorum. Bunny.
bu sefer Bugs Bunny yap.
Bugs Bunny. Tamam. Bugs Bunny dev gibi bir Bugs Bunny yapalım ya.
Hatta pixel art mı yapsak diyeceğim de neyse ya. Biz yapamayız onu.
Geçen bir pixel art yapmaya çalışmıştık. Ağzımıza yüzümüze batırmıştık. Tetris bile yapamamıştık.
<laughs>
<laughs> Şimdi gri bir şey lazım.
Abi ya da boş ver şeyi. Bugs Bunny'yi boş ver. Onun minvalinde bir şey yapalım ama.
Her tarafı tavşan mı dolduralım?
Şimdi bu yok bir tane böyle büyük tavşan yapalım. Ponçik bir kuyruğu olsun böyle.
Ponçik mi?
<laughs> Aynen.
O neymiş la öyle? Ponçik kuyruk, tamam. Ben onu halledeyim.
Sen ponçik aynen ponçik kuyruk yap abi.
Kuyruktan iyi anlıyorum. Niye bilmiyorum ya. Kolay diye herhalde.
Ya abi kolay değil canım. Ben o balina kuyruğuna hala hayran hayran bakıyorum açıp. Ponçik kuyruk hazır mı abi?
Hazır değil. Çok büyük oldu çünkü. Karar veremiyorum. Ha tamam, fena değil böyle. Yok lan. Arkası niye boş bu hayvanın? Ben sırtını yapıyorum bu hayvanın.
Tamam sen sırtı yap abi ben kafaya geçeceğim çünkü.
Hayvan gibi büyük kulakları olsun ya.
Hayvan çünkü yani.
Tabii insan gibi büyük kulakları olmaz hayvanın.
Sen Alaska işine ne diyorsun abi? Düşündün mü o işi?
Alaska işine valla düşündüm. Soğuk oralar diye düşündüm. Şimdi Alaska'da tavşan da var diyorlar.
E tabii o işe tavşan işine de gireriz abi.
Tabii canım, böyle kaybolduğumuz Alaska ormanlarında falan veya Kaliforniya ormanlarında kaybolursak yani.
<laughs> Aynen aynen. Yani tavşan işine de gireriz abi.
Tavşanı yeriz tabii canım. Ama tavşan da çok şirin bir hayvan ya. İnsanın yiyesi gelmez var ya.
Ama lezzetlidir abi. Lezzetlidir.
Yiyemedim hiç ben. Bilemeyeceğim.
Ben şey en son
Böyle güzel hayvanları, şirin hayvanları yiyemiyorum abi ya.
abi mesela ördek de çok şirin bir hayvan ama yani yemesi de çok güzel. Tadı çok güzel ördeğin abi, yapacak bir şey yok.
Bu sefer el unutmayalım bu hayvanları. El unutup duruyoruz ellerini.
Evet, ponçik bir el yap abi sen.
Tamam, eline de havuç koyacağım zaten.
Ben de şu gözleri, tatlış gözleri yapayım. Ulan ben yine bunu beceremedim ya.
Abi şu flamadan gözler çok iyi oluyor ya.
Evet evet, o çok güzel oluyor ya. Şimdi onu yaptık. Bir de onu yapalım. Ay, bir dakika.
Kulak yapayım mı? Lan 4 dakika kaldı şeyim, kameram bitiyor hay Allah.
Bir dakika.
Kulak yapıyorum abi hayvana, kulak çıkıyorum.
Yap yap sen yap abi, ben gözleri yapıyorum. Ay her şey birbirine girdi hadi. Ama gözler de nasıl olacak ya? Çok ayrık oldu. Aa güzel aslında. Yani bunun ağzı nasıl oluyordu abi tavşan hayvanının?
2 tane dişi oluyordu hayvan gibi. 2 tane beyaz diş çek abi. Sağdan soldan çıksın aşağı doğru.
Böyle şey gibi. Tamam.
Kulakları çok şirin oldu lan hayvanın.
Aynen sen anlıyorsun abi şu o abi çok güzel yapmışsın ya.
Ben uzuvlardan iyi anlarım.
<laughs> Aynen. Uzuv ağzı biraz olmadı.
Uzuv adamı.
Uzuv adamı. <laughs>
Simetrisi bozuldu. Göremiyorum. Ha şöyle yapacağız.
Ağzı da fena olmadı.
Bir dakika lan, simetrisi gitti mi bunun?
Bence abi bildiğin bu kesinlikle birinci olmalı.
Yok gitti, evet gitti gitti.
Efsane görünüyor. O kulak da sende. Ben hemen çevreyi düzenliyorum abi.
Çevre düzenlemeci Cem.
Bu bizim ikinci tur mu ilk tur mu?
İkinci tur. İlk turda garip bir şeyle dördüncü olmuştuk.
Balık ne yapmıştık lan? Her şey birbirine karıştı.
Balığı senin kanalda yapmıştık ya. Ana çok şirin oldu lan bu.
Biz biraz önce ne inşa ettik abi?
Bir dakika, bunun öteki eli nerede? Biraz önce güneş sistemi yaptık ya abi.
Ha aynen aynen tamam. Unuttum abi, ne yapayım. Kısa dönem hafızası sıkıntım var. Abi eli güzel oldu ya. Aynen süper süper. Birinciyiz. Ah süper abi aynen.
Bir tanesini yemiş. Yiyor yani.
Arkadaşlar efsane oldu.
Dur bakayım, resim çekeyim.
Ben uzaklaşıyorum abi. Çıktım kameradan.
Bir de şu açıdan bak tavşan.
Tamam. Şimdi ekleyecek başka bir şey var mı? Şu omuzu biraz çok dışarı çıkmış. Şuraya bir tane kırıyorum şuradan.
Ben sağa sola ağaç çekeyim mi abi?
İyi olur abi.
Öyle bir şeyler yapalım.
Bir tane de beyaz yavrusu olsun mu bunun? Bir dakikaya. Beyaz top gibi bir şey yapalım.
Tamam yap abi. Beyaz top bir yavru yap.
Mommy, give some to me, mommy. Falan filan şeklinde annesinden yemek bekleyen.
Aynen aynen tatlış olur. <laughs> Pardon.
Biraz bir...
Ben vücudunu kalınlaştırayım abi. Ponçik kuyruğu da koydum.
Tamam. Bu kadar yeter işte, belli. Besbelli tavşan bu. Kafayı uzatalım bir tane şöyle. Tamam.
Aa dur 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 dur. Aa, böyle aynen. Böyle abi.
Tamam. Dur bir tane daha resim çekiyorum o zaman.
Dur bekle buna göz yapayım hemen. Bitecek bu.
30 saniye kaldı. Tamam. Buna aynı gözden yapabiliyor musun?
Berbat bir şey olmuş.
Minik.
Abi o dur yetişirse yapacağım. Yetişirse ne olur yetişsin ya.
22 saniye var.
Hadi oğlum. Bir göz yapacağım da. Öbürünü hadi oğlum.
Ha süper süper süper. Süper lan.
Aa, hadi oğlum öbür göz. Öbür göz lazım. Abi almıyor. 10 saniye. 10 saniyede yapabilecek miyim?
Ben alayım lan. Resim çekmem lazım.
10 saniye. 10 saniye. 10 saniye. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Aldım aldım aldım. Ben de ben de ben de ben de ben de. Çek.
Çek. Egg Wars çek. Çektim.
Oh son anda be. Son anda.
Hadi bakalım. Birinciliğe hazırız. Bu ne? Pembe, tavşan, mavi gözlü.
Yok olmaz. Baby Bunny.
Lan benim şeyim nereye gitti?
Mommy Bunny.
Bu ne şimdi? Fena değil gerçi de tavşan öyle ayakta durmaz. Gene de okey dedim.
Yok.
Bu ne lan? Keşke okey demeseydim.
Bence biz birinciyiz ya.
O neymiş ya?
Yani <laughs> okey dedim aynen.
Bu ne lan? Birbirlerine mi küsmüş bu tavşanlar?
Şapkadan tavşan çıkıyor. Bu sihirbaz. Bu da geri zekalı bir tavşan.
Bu ne? İçiyor. Sigara tüttürüyor lan hayvan.
Oho!
Yok.
Duvarı gördün mü abi? Duvara bak.
Vay terbiyesizler vay.
Svastika. Bunlar ne?
Bu ne oğlum? Hayvan burnuna sokmuş şeyi.
Nasıl tavşan lan?
Havucu. Aa bak bu fena değil lan. Bu da bina gibi olmuş ya.
Ben
Fena değil.
sevmedim. Minecraft tavşanını yapmış aynısını. Bizimki en güzeli.
Aa bak bu tatlış olmuş. Ama pixel art yok. Bundan sonra ne zaman pixel art görürsem basıyorum abi pupu.
Aynen süper pupu bas abi.
Kamera bitti bu arada arkadaşlar. Hoşça kalın demeden.
Evet. <laughs> Hadi lan bunu da birinci olalım. İlkinde dördüncü olduk ya.
Bu ne oğlum? Bu burnuna mı sokuyorlar bunlar bu hayvanları?
Ya en güzeli bizimki. Bunlar olmamış.
Bu ne lan? Robot mu bu?
Bu ne abi?
Kafasını görmeye çalışıyorum hayvanın. Kafası yok. Kafasını kesmişler.
Yok geç. Ha, çiçekleri yaptın ya.
Laleler. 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 Fena değil gerçi. Okey dedim. Bu ne lan?
En güzeli bizimki ya.
Oğlum böyle gözleri çok sağa sola kaymış adamlar oluyor ya, ona benzemiş bu biraz.
<laughs> Hadi oğlum. Ah, pixel art, süper poop, süper poop.
Aferin. Aferin. Tavşana da benzememiş zaten.
Biz de 62'den yapardık tavşanı.
69'dan. Yok pardon 62. 69 nereden çıktı? Bu ne lan? Pixel art'ı yapmaya çalışırken becerememiş.
Evet. Ha, en güzeli bu işte bizimki be.
Hakikaten en güzeli bizimki değil mi abi ya?
Aynen.
Arkadaşlar şaka olsun diye demiyorum da al basın bas, herkes pup bastı.
Abi 5.
Kaçıncıyız?
olduk lan. Ben çıktım, serverdan çıktım abi.
Hadi lan oradan yazıyorum.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun yazıyorum. Oluyor. Ben kameraya niye hala bakıyorum bilmiyorum da bakacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Oluyor, böyle şeyler oluyor. Gene beceremedik.
Abi çok sinirliyim ya.
Şimdiye kadar 2 defa birinci olmuştuk değil mi biz bu benim kanaldaki Build Battle'larda?
Abi birinci olduk mu onu bile hatırlamıyorum ki. Yani.
Olduk abi olduk. Şu karate karate kaplumbağasından bir birinci olmuştuk. Ondan sonra hani şu aa, o diye ses çıkaran kaplumbağalar videosu vardı ya.
<laughs> Aynen.
Bir tane daha bir şeyden bir birinci olmuştuk da onu da ben hatırlayamadım.
Aynen.
Arkadaşlar playlist'e bakıp hatırlatın bize lütfen.
Aynen.
Yani bir şey diyor musun abi? Cem'in bugün bu videoda biraz morali bozuk. Çünkü Cem'in kanalı... Ben bu arada hala kameraya, kapalı kameraya bakıyorum ben de.
Arkadaşlar.
Niyeyse.
Arkadaşlar bak, yorumlarda yazın lütfen. Yani ne yazacağınızı biliyorsunuz. Biz mi hak ediyorduk yoksa onlar mı hak ediyordu? Hadi tamam beşinciliği hak etmiyorduk. Yani belki birinci olamazdık ama beşincilik ne abi? Şaka mı yani?
Evet. Özellikle senin kanaldaki o balık olayında hakikaten yani.
Ne, Oyun Pros'a abone olun arkadaşlar.
Evet. Yoksa minik kuş gelir ona göre.
<laughs> Aynen.
<laughs> O muhabbet Cem'in kanalındaki videoda arkadaşlar. Burada değil. Neyse. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin yorumlarınız bu milletin bize verdiği oydan çok daha değerli. O yüzden sizleri seviyoruz. Saygılar sunuyoruz. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Bye.
Bay bay.